Vesveseyle ilgili bir ayrıntıyı da anlatma, söylemek istiyorum. Bu cinler, şeytanlar, bunlar hilesi zayıftır. İnne keyde şeytani kâne zayıfa buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Şeytanın hilesi zayıftır. Cinlerin de zayıftır. Ama bizim itikadımız, bizim Allah'a yönelişimiz, bizim o gevşekliğimizden dolayı onlar belki biraz daha baskın gözüküyor olabilirler. Ama haşa, şeytanın hilesi de zayıftır. Allah da öyle buyuruyor. Cinler de çok zayıf varlıklardır. Ama bir korunmasını bilmek lazım. Özellikle aşırı üzüntü, aşırı korku. Bayan kardeşlerimiz Allah'a güvenin. Bayanlar biraz daha zayıftır. Allah'a teslim olun. Allah'tan isteyin. Allah-u Teala sizi korur. Yeter ki kabul olacak bir şekilde, gafilane bir şekilde değil. Yani Allah'a güvenin, Allah'a teslim olun, Allah-u Teala sizi korur. Ama zayıf düşersek, aa ne oldu, şu oldu, bu oldu, zaten zaten zayıfız. E şeytan da vesvese verir. He, bu sefer böyle içinden çıkılamaz hallere girmiş oluruz. Onun için Allah'a teslim olun, selamet bulun inşallah. Bir ikincisi vesveseyle ilgili, özellikle genç kardeşlerimiz, özellikle imana yönelen, ibadete yönelen çok sofi kardeşlerimizde bunu duyuyoruz, görüyoruz. Ne oluyor? Zihninde bir sürü düşünceler, evhamlar, vesveseler. Bunlar geldiği zaman tabi bir sefer bunu söylememiz lazım. Peygamber Efendimiz'e sahabeler gelip soruyorlar. Ya Resulallah, aklımıza öyle şeyler geliyor ki, o kadar düşünceler geliyor ki biz bunları söylemeye haya ediyoruz, utanıyoruz. Çok olumsuz, kötü düşünceler. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam hiye mahdul imani buyuruyor. Bu imanın ta kendisidir. Bu imanın ta kendisidir. Niye? Bizde bir cevher var. İman cevheri var. Namaz kılma isteği var. Allah'a yönelme isteği var. Şeytan gidip de dışarıdaki adamla niye uğraşsın? Zaten şeytan o. Allah hidayet versin inşallah onlara. Zaten şeytanın oyuncağı olmuş. Şeytan niye gidip onunla uğraşsın? Onun için nedir? Bu bir sefer bunu bilin ki bu sizin için olumsuz değildir. Tam tersi olumlu bir durumdur muhterem kardeşlerim. He? Çünkü imanınız var, ibadetiniz var, şeytan sizinle uğraşıyor. Bunu bir sefer bir kenara koyun. İkincisi, şunu da aklınızdan çıkarmayın. Şeytan aleyhilane size bir vesvese verdiği zaman, bir dürtü verdiği zaman Onu kovmaya çalışmayın. Onunla mücadele etmeyin. Onunla münakaşa etmeyin. Ne şekilde olursa olsun. Haşa haşa Rabbimiz hakkında olsa, Peygamberimiz hakkında olsa, imanımız hakkında olsa, namazımız, abdestimiz hakkında olsa, ailemiz, çevremiz hakkında olsa türlü türlü şekilde gelir. Çok farklı şekilde gelir bu vesveseler. Nedir? İlacı tektir. Tek bir ilacı var. Tabi dualarımızı okuyacağız. Ama tek ilacı da şudur. Yani taktik olarak o hileye karşı, o plana karşı vaziyet alma durumu olarak. O da nedir? Hiç kale almamaktır. Hiç böyle olmamış gibi dur- durmaktır. Hiç cevap vermemek, hiç iltifat etmemek. İltifat etmeseniz, cevap vermeseniz, münakaşa yolunu seçmeseniz, evet bir daha gelebilir. Bir daha gelebilir. Sizden karşılık görmeyince gider. Daha sonra başka bir şekilde gelir. Başka bir şekilde zihninizi bulandırmaya çalışır. Sizi huzursuz, mutsuz, şüpheci, endişeli, korkak bir şahsiyet yapmak ister. Şeytan onu istiyor. Ama ne şekilde gelirse gelsin hiç duymamış gibi, hiç kale almayın irtibatı. Çok çok rahat edersiniz. Çok çok huzurlu olursunuz muhterem kardeşlerim. Bunun ilacı budur. Tabi dualarımızı da E'udhu bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve ham ve min kulli aynin lamme veyahut e'udhu bi kelimatillahi tammati min hemmezati şeyatin ve yahduruni. Bunlarla ilgili tabi bizler hazırlamış olduğumuz dualar vardır. Hem ayetler hem de Peygamber Efendimiz'den varid olan duaları da inşallah okuyalım. Koruma dualarını okuyalım ama bilelim ki bunlar zayıf varlıklardır. Bunlar tabi dikkat edeceğiz. E, banyoya girerken, çıkarken dualarımızı okuyalım inşallah girmeden önce, çıktıktan sonra e, ve orada uzun müddet kalmamaya, özellikle bayan kardeşlerimiz, genç erkek kardeşlerimiz orada çok çok uzun kalmamaya dikkat edelim inşallah. Ve mümkünse avretimizi de örtecek şekilde inşallah oralara girelim. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin inşallah.